Duru ne yaptın buralara? Hep dağıtmışsın buraları ya.
Anne oyun oynuyordu.
Ama bu nasıl oyun böyle? Her yeri dağıtmışsın.
Anne Mickey Mouse da yatıyor.
Mickey Mouse yatıyor mu? Bakayım. Getir bebek arabasını. Bebek arabası da çok güzelmiş. Pembe pembe.
Buraya da anne kıyafetleri koydum.
Kıyafetleri mi koydun oraya da? Tamam. Ha, bu Mickey Mouse'u kim sürecek?
Ben.
Birisini getir. Birisini getir. Buraya salıncağa da birisini oturttur. Aa, mama sandalyesine de biberon koymuş arkadaşlar. Bakar mısınız? Orayı da hep dağıtmışsın Duru. Şuna bak. Ben onların kıyafetlerini giydirmiştim dün.
Ya.
Gene kim çıkarttı?
Ben.
Sen mi çıkarttın? Bakalım burada kimler varmış. Kay bakalım. Evet arkadaşlar, bakar mısınız? Duru her tarafı dağıtmış. Bu bisikletli kızdı Duru. Bunun bisikleti nerede? Getir, bisikletine bindirelim. Şurada bak. Getir onun bisikletini. Evet, getir bakalım. Tut bisikletini. Bisikletine bindirelim bu bisikletli kızı. Bin bakalım bisikletli kız. Bisikletine bin. Evet, bindi. Koy ayaklarını da. Pedallara koy ayaklarını da. Çıkarttın kız, düşürdün.
<laughs>
Başka kimler var?
Anne,
Getir bakalım. Başka kimler varmış?
anne durma yeri de var.
Evet, bisikletin durma yeri de var. Arkadaşlar bakar mısınız elbisesine nasıl olmuş? Bunu ben yaptım. Nasıl olmuştur elbisesi?
Güzel.
Beğendin mi?
Evet. Anne bak duruyor.
Evet. Başka kimler var? Şu Rapunzel'i falan getirsene. Bella'yı, Rapunzel'i, Ariel'i. Sen hangisini seviyorsun aralarında en çok? En çok sevdiğin hangisi? Kim o?
Anne.
Anna'yı mı seviyorsun? Peki başka? Hadi Duru öbürlerine de göster bize. Bak orada Ken de var. Diğer Ken'ler nerede? Bir sürü Ken'imiz vardı bizim.
Evet.
Bir tanesi burada sadece. Diğerleri yok.
O da.
Bu da Duru, hatırlıyor musun? Bu neydi? Kampçı Ken miydi?
Onun gözlüğünü ben bir yere koydum.
Evet, bunun gözlüğü vardı arkadaşlar böyle. Termosu vardı. Aa, dürbünü vardı. Evet, dürbününü takalım böyle boynuna. Bir de çantası vardı bunun, hatırlıyor musun Duru? Yemek çantası gibi böyle. Şöyle boynuna takılıyor arkadaşlar, durmuyor. Niye durmuyor Duru bu?
Anne ver bak.
Ha, orada takılma yeri mi var? Pardon. Tak hadi.
Tak bakalım, sen yapabilecek misin? Ben yapamadım. Evet arkadaşlar, bakar mısınız? Duru yaptı, ben <laughs> yapamadım. Evet, ben takamadım arkadaşlar, bakar mısınız? Duru taktı boynuna. Başka kimler var?
Ben
Kim o? Rapunzel. Arkadaşlar bakar mısınız?
Anne onun nini kırdı var.
Unicorn'u mu var? Nerede? Rapunzel'in unicorn'u mu bu? Evet arkadaşlar, Duru Rapunzel'in unicorn'u yapmış. Bakar mısınız? Bu ama My Little Pony. Unicorn olması için burasında boynuzu olması lazım. Boynuzu olmayanlar My Little Pony. Başka kimler var arkadaşlar? Bakalım bakalım. Bakın burada Elsa var arkadaşlar. Bu yeni Elsa, bir de eski Elsa'mız vardı. Eski Elsa nerede Duru? Ha, gözümün önündeymiş, dur. Evet, unicorn tacı. Kime takalım bunu? Rapunzel'e mi takacaksın? Hadi tak bakalım. Oldu mu? Dur ben takayım mı? Taktın mı? Evet arkadaşlar, bakar mısınız? Unicorn'a taç taktı Duru Rapunzel'e. Çok güzel oldu. Bak ben Duru arkadaşlarına eski Elsa'yı gösteriyordum. Bu eski Elsa arkadaşlar.
Orijinal Elsa.
Evet, bunu Duru kaç yaşındaydın Duru sen? 2 yaşında filandı bunu aldığımızda Duru. Evet, kardeşin yemiş hebelerini, <laughs> şuna bakar mısınız?
<laughs> Küçükken ben yemişim.
Evet, bu da yeni Elsa arkadaşlar, bakın. Bunu da geçen sene mi almıştık Duru? Bunu da geçen sene aldık, evet.
Bu Doğan'ın, öbürü de benim.
Evet.
Hayır hayır, bunun ikisi Doğan'ın, benimkini Rapunzel almıştınız.
Evet, bunlar kardeş ikisi değil mi? Elsa ile Anna. Zaten yüzleri bak aynısı.
Ortası.
Duru yan yana bir getir bak. Aa bak, bir gizem çözdük. Aynısı. Suratlarına bakar mısın?
<laughs>
Gördün mü? Sadece saç renkleri farklı.
Anne bir dakika, bunların gözü farklı değil.
Aynı bence. Değil mi? Bak Moana'yı getirelim bir de.
Moana.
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 Moana. Moana'nın saçları çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Bakar mısınız?
Ben ördüm.
Kıvırcık kıvırcık, çok güzel.
Ördüm.
Gördün mü? Çok güzel olmuş Duru.
Kıvırcığı da ben yaptım.
Başka kim var orada? Pamuk Prenses var. Ariel var.
Allah.
Bella var.
Tinkerbell var.
Tinkerbell'i de getir.
Bakın burada bir tane daha Tinkerbell.
Bir şey söyleyeceğim. Evet, Tinkerbell'i getirir misin bir? Tinkerbell'in aynısını buldum Duru ben.
Hani?
Bak. Bak, bu da moru.
<laughs>
Gördün mü?
Bunların ikisi kardeş Tinkerbell'ler.
Evet.
Ama bunda kurdele yok.
Kimde? Kurdele değil, eteği yok. Onun da eteği vardı. Nereye gitmiş kim bilir. Şu kıyafetlerin arasında var mı?
<laughs> Anne soralım. Biliyorlar bak.
Evet, bu kıyafetlerin arasında yok. Aa, Chelsea'nin eteğini buldum Duru. Bak, bu Chelsea'nin eteği bu. Ah.
Oyun mu?
Evet, onun eteği o zaten. Orijinal eteği oydu.
Gerçekten.
Kutusundan o etekle birlikte çıktı. Merhaba Duru, merhaba. Yeni dükkan açmışsın, duydum.
Merhaba. <laughs>
Bize göre de bir şeyler var mı?
Evet.
Ben kendime kıyafetler almak istiyorum. Neler var?
Montlar,
Bakabilir miyim?
elbiseler,
Ay, montlar çok güzelmiş Duru. Bulutlu, yıldızlı montlar çok güzelmiş Duru. Bunlardan kesin alacağım. Ayakkabılar var. Ay, çantalar var, çizmeler, kıyafetler, elbiseler. Çok beğendim Duru hepsini.
bir de kolye.
O ne? Kolye mi? Çok beğendim onu da. Duru, o zaman mavilerden giydirir misin beni? Şu mavi montu denemek istiyorum. Mavi çizmeyi denemek istiyorum. Şurada mavi bir etek gördüm onu. Evet, saçıma uygun. Onları alayım. Bir de şurada mavi bir çanta var. Onu denemek istiyorum. Evet. Evet. Güzel olacak Duru. Ben hemen giyinip geleyim mi?
Evet.
Tamam. Bekle sen. Ben hemen giyinip geliyorum, tamam?
Tamam.
Giyindim Duru, nasıl olmuşum?
Güzel.
Montum, eteğim, çizmelerim, çantam. Hepsi saçıma uygun oldu, değil mi?
Güzel olmuş. Evet.
Ne kadar peki bunlar?
340 bin lira.
340 bin lira mı?
Hayır, dur fiyatını değiştireyim.
Çok pahalı. Ben o kadar pahalı alamam.
Dur fiyatını değiştireyim. 40 bin lira.
40 bin lira.
Fiyatını değiştirdim.
Tamam. 40 bin liraysa alabilirim belki. Ama çok hoşuma gitti. Montum, çantam, çizmelerim, saçım hepsi uyumlu oldu Duru, değil mi?
Evet.
Çok beğendim ben de. Duru burası çok sıcak. İçecek bir şeyler var mı?
Evet. Hangi içecek?
Neli var?
Şeyle var. Çilekli, portakallı, ayran var. Bir de su var.
Tamam, ben çilekli
Portakal var. Böğürtlen var.
böğürtlenli de mi var? Ben çilekli alabilir miyim? Ay şuraya oturdum Duru, çok yoruldum.
Kalem de var.
Kolyemi de mi koydun oraya? Ay teşekkür ederim. Yoksa hediye mi ettin kolyeyi bana?
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Çilekli var.
İçeceğim de geldi.
<laughs>
Ay tadı çok güzelmiş Duru. Vallahi soğuk soğuk çok iyi geldi.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Havalar soğuk oldu.
Tamam. Ben paramı ödeyip gideyim. Sağ ol. Tekrar alışverişe gelirim Duru. Çok sağ ol. Çok güzel şeyler getirmişsin dükkanına.
Şuraya da çantana da koyayım şunu.
Tamam. Teşekkür ederim.
Gidelim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhaba Duru.
Merhaba.
Yeni dükkan açmışsın.
Evet.
Bizim için de bir şeyler var mı?
Evet.
Erkekler için neler getirdin gösterir misin?
Bu var. Bu var.
Oo, kareli bir gömlek.
Bu var.
Krem rengi bir pantolon.
Bu var. Erkekler için, bu kızlar için, bu kızlar için.
Atkı mı? Başka neler var?
Bu var.
Siyah pantolon.
Bir de bu.
Oo, kot pantolon. Başka neler var erkekler için?
Bu kızlar mı için?
Başka neler var Duru?
Bu var.
Şort. Şortları çok severim.
Arkadaşının hediyesi.
Başka neler var?
Bu.
Evet, başka Duru.
Bu.
O da güzelmiş.
Bu da arkadaşının da.
Onu çok beğendim. Şununla
Bu.
şortu alayım. Evet Duru. Peki buna verebilecek bir ayakkabın var mı bana?
Evet.
Hangi renkler var?
Yeşil.
Yeşil. Bir de beyaz mı var orada? Sanki beyaz görüyorum.
Evet.
Bakayım mı yeşil ayakkabıya? Bu benim ayağıma olur.
Evet.
Bir deneyebilir miyim Duru?
Evet. Tabii ki de.
Tamam, ben hemen deneyip geleyim.
Tamam.
Nasıl olmuşum Duru?
Güzel.
Beğendin mi beni?
Hı hı.
Duru bir şey soracağım. Gözlük var mıydı sende?
Hayır.
Ama ben neredeyse.
Buldun mu? İşte gözlerim çok ağrıyor.
Tamam, ben yapabilirim bu iş.
Gözlük nasıl, yakıştı mı Duru bana?
Evet.
Tamam, bunların fiyatını öğrenebilir miyim?
340 bin lira.
340 bin lira mı?
Dur, fiyatını değiştir. 40 bin lira.
40 bin lira. Of, gene çok pahalı. Benim ona param yetmez ki.
Aa dur. Senin paran kaç?
Benim 10 bin liram var.
Tamam dur. Yaptığım fiyatı 10 bin lira.
10 bin lira. Teşekkür ederim Duru. Çok sağ ol. Ben de seni çok seviyorum Duru.
Bir şey istiyor musun?
İçecek bir şey mi? Bu sıcakta gerçekten çok iyi olur.
Ne? Böğürtlen var, çilek var, portakal var, şeker var.
Portakallı alayım Duru.
Ne?
Portakallı alayım.
Müşterisi geldi birisi. Ona da şu giyimi ver.
Öyle mi? Birisi mont mu aldı?
Evet. <laughs> Çanta istiyor musun?
Çok güzelmiş Duru tadı. Çok teşekkür ederim. Yok, ben çanta almayayım, sağ ol.
Çanta.
Teşekkür ederim. Hadi görüşürüz. Hoşça kal.
Ya.
Bir dahaki alışverişte görüşmek üzere.
Görüşürüz. Anne bak şurası var.
Duru merhaba. Dükkan açmışsın. Herkes çok güzel kıyafetler almış buradan. Bana da kaldı mı? Ben de istiyorum. Ben de istiyorum.
Kaldı kaldı.
Neler var gösterir misin bana?
Montlar var. Erkek montları var. Çanta var.
Evet. Ben ne almalıyım sence? Bana ne tavsiye edersin? Ay şu mont çok hoşuma gitti Duru. Evet, o montu alabilir miyim?
Evet.
Tamam, o montu deneyeyim. Peki onun altına giyebilecek bana elbise mi, etek mi gösterirsin? Ay evet, o parlak eteği çok beğendim Duru. Çok beğendim. Peki altına topuklu ayakkabımı alsam, spor ayakkabımı alsam?
Bak burada.
Hangisi? Yok Duru ya, onlar olmaz sanki. Şurada bir tane gördüm, çok beğendim.
Siyah mı?
Siyahın yanındaki. Evet onlar. Çok hoşuma gitti.
Evet.
Evet, onları da çok beğendim.
Var.
Peki buna verebileceğin çanta var mı?
Ne var? Pembe var, sarı var.
Pembe sarı mı? Sanki mavi daha uygun olurdu.
Ama mavi birisi aldı. Diğer müşteri.
Şurada mavi var sanki. Pembe ayakkabının yanında.
Evet evet Duru, evet. Yaşasın.
İçecek istiyor musun?
Ben üstümü giyineyim ondan sonra, tamam mı? Üstümü değiştirip geliyorum.
Bunların hepsi iki tane anne.
Duru, giyindim geldim. Nasıl olmuşum?
Güzel.
Beğendin mi? Ben de çok beğendim Duru. Eteğim, montum. Çok güzel oldu ayakkabılarım.
İçecek falan istiyor musun?
İçecek mi? Olur. Neli var?
Çilekli var. Şöyle bir de bu neydi? Bu neyliydi?
Böğürtlenli mi? Böğürtlenliyi alayım o zaman. Üstüme de uyumlu olsun. İçeyim.
Ama son bir tane kaldı.
Çok teşekkür ederim. Çok güzelmiş Duru.
Bunu
Kıyafetlerimi de çok beğendim. Peki kıyafetlerimin fiyatı ne, öğrenebilir miyim?
440 bin lira.
Ama çok pahalı dedin Duru.
Senin paran kaç?
Benim çok az param var.
Kaç?
5000 liram var.
5.000 lira. 5.000 lira.
Ay teşekkür ederim Duru. Herkese istediği fiyata veriyor musun? Sen çok iyi birisin. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Diğerleri de gelsin mi?
Evet.
Çok güzel giydirdin bizi. Çok teşekkür ederiz.
Ah, bunu da iç.
Çok güzelmiş tadı Duru. Çok sağ ol. Duru, dükkanını çok beğendik. Evet evet, biz de çok beğendik. Çok güzel giysiler getirmişsin. Bir dahaki giysilerinde yine geleceğiz, tamam mı?
Tamam.
Yeni giysiler getirdiğinde bize söyle, olur mu?
Tamam. Siz beni ararsanız ben size ararım.
Tamam, biz seni arayalım. Sen de bizi ara, olur mu? Unutma ama bizi, yeni giysiler gelince söyle.
Evet.
Çok beğendik çünkü biz giysilerini.
Diğer müşteri de gelecek.
Evet, diğer arkadaşlarımıza da şimdi söyleyeceğiz. Onlar da gelsinler. Evet evet, ben de söyleyeceğim. Benim de arkadaşlarım var. Çok güzel kıyafetler var daha burada. Bizim almadıklarımız, daha kalanlar var.
Senin arkadaşının ismi ne?
Ken, tanıyor musun? Tanımıyor musun? Gelince tanışırsınız.
Tamam. Acıdı mı?
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın.
Abone olup bizi beğenmeyi.